Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz size kapak fotoğrafı yapıp göstereceğim. Ee, videolarınızda kapak fotoğrafı nasıl yapılır falan diye. Oyuna giriyorsunuz ve yeşil ekranınızı ya, bakın oyuna girdiniz ya. Bu, bu evi çıkarttınız. Çıkartıyorsunuz. Sonra böyle geliyorsunuz. Burada bir tane poz vereceksiniz. Fotoğraf çekeceksiniz sonra. Ee, siz çekin, tamam mı? Ondan çektikten sonra bir de P K X'in şeyini çekiyorsunuz. Hmm, P K X yazısını çekiyorsunuz ya da dünyayı çekiyorsunuz. Kullanacağımız uygulama Background Eraser giriyorsunuz. Evet, buradan ben res şu şey çektiğiniz resmi seçiyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra Done ve buradan manuelden siliyorsunuz bu yeşil ekranı olan yerleri falan.
Kirazdan
Karakterinizi silmeden dikkatlice.
Kiraz'ın hayatına da onu ben soktum. Yani yakınlaşmalarına ben vesile oldum. Ama evlilik ciddi bir şey Asiye. Olacak şey var, olmayacak şey var.
Şimdi buradan böyle. Ben bunu böyle bir şekilde yapacağım. Böyle göstereceğim çünkü.
Kiraz'ın Nursema'ya çekilmesinin sorumlusu benim.
Ya da durun.
Kiraz'a kızıyorum ama
Evet.
Kiraz'ın her davranışının nedeni ya bana yaranmak ya da benden intikam almak.
Şöyle. Bunu böyle dikkatlice ve buraya geldiğimizde altıya düşünüyorum ki dikkatli dikkatli yapalım.
Ama bu terimleri de yeni nesil çağırdı.
Evet, şimdi burada bunu böyle bir şey yapıyorum. Bu yeşil tarafları e, silebildiğiniz kadar silmeye çalışın arkadaşlar.
Yani
Karakterinizi silmeden yani.
her zaman neden sonuç ilişkisi.
Şöyle yapayım.
Kiraz'ın yaptıklarının nedeni benim ben. Biliyorum ben bunu.
Vallahi sana helal olsun abla, biliyor musun? Bak en azından sen bunu yapmışsın, helal olsun.
Bunu sana söylüyorum. Kiraz'a söyler miyim hiç?
Ya abla ya. Ya abla ya. Onu
Şöyle.
Yani en azından ona söylersen eğer sana karşı inattan böyle bir şey yapmayı bırakabilir.
Böyle yapıyorsunuz, tamam mı?
Ee, Yine bir hayırlı yuvada sana inşallah.
Allah korusun. Allah korusun beni yapma abla. Ben
Şöyle. Bunu böyle yapıyorsunuz.
Yalnız çekemez
Aşkım müsait. Ablacığım bir yerden bağladım ya.
Yaptıktan sonra Done'a basıyorsunuz. Done. Ve buradan Save basıyorsunuz. Finish'e basıyorsunuz. Finish. Finish mi? Finish mi? Ona basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. E şimdi bu sizin galerinize indirdi. Buradan PicsArt'a giriyorsunuz. PicsArt'a girdiğin, girdiğinizde buradan artıya basıp bir resim ya veya video düzenleyin basıyorsunuz. Buradan e, bir dakika. Buradan e, o çektiğiniz P K X D fotoğrafını şey yapıyorsunuz, dokunuyorsunuz. Ve bunu dokunduktan sonra buradan foto ekleye basıyorsunuz. Ve buradan yaptığınız resmi galerinizden alıp koyuyorsunuz. Ve buraya yazıyoruz. Mesela video fikrinizin adı neyse güzel bir yazı yazıyoruz. Bir dakika, ne yazacaktım? <laughs> Unuttum. Bir dakika. Kapak fotoğrafı yapımı. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Heh, onu yazacaktım. Şimdi yazıyorum.
Ne zekisi ya? Ne zekisi olabilir ki?
Şimdi yazıyoruz. Yazdıktan sonra bunun şeyini ayarlayacağım. Bence bu çok iyi bir yazı şeyi. Bunu seçebilirsiniz. Ve rengini siyah yapacağım. Yok. Güzel bir renk yapacağım. Heh. Sonra buradan böyle yapıp çıkartmaya giriyorsunuz. Çıkartmadan evet, açıldığında buradan buraya P K X D yazısı yazıyoruz. İşte buradan e, bunları süslüyorsunuz böyle. Şöyle süsleyelim.
Ben de çok isterdim ama malum Mustafa yüzünden hiçbir zaman çocuğum olamayacak. Neyse ama umarım en kısa sürede size
Ay. Ay galerim, bir dakika, galerim olmaz. Heh, çıkartacağım. With you gonna make you gonna want talking. Okay, oh. Buraya ok yazınca güzel okların çıkması için buraya ok yazıyorsunuz. Bir dakika, ben ok white yazacağım.
Babacığım o sağlam.
Evet, bunu yazınca bedava şeyler çıkıyor. Pro olanlar değil. Bunu yazıyorsunuz şöyle. İstediğiniz oku seçebilirsiniz. Aa, bunu seçeyim. Ben bunu seçiyorum. Çık. Çık. Gölgesini yapıyorum. Sana alkış yok. Anne ne ne ne. Ne ne. Aklıma hep bu şarkısı geliyor ama. Şimdi buradan etiket falan. Evet, buradan çıkartma. İstediğiniz bir tane karakteri yazıyorsunuz. Mesela Kuromi. Böyle yazılıyor galiba. Sana alkış yok. Ne ne ne. Ne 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 Jump. Ne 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 Jump. So come on, wake up again. Salam for you. Dinlemiyorum. Hayır, nasıl yazılıyor? Şimdi buradan istediğiniz şekilde süslüyorsunuz işte.
Mesela eğer oğlum suçsuz olarak kalıyorsa
Bu sefer hep My Melody yaptık. Bu sefer My Little Pony, Pony yapacağım. Çünkü ben böyle tatlı şeyleri yapmayı çok seviyorum. Bunu koyacağım. Bayağı süslü oldu.
Biz daha fazla kalmayalım.
Evet, şimdi buradan şuradaki şeye basıyorsunuz. İndiriliyor buna basınca. Şimdi buna ona bastıktan sonra bakın böyle bir şey geliyor. Kaydedildi. Ve e, şimdi bunu kaydettikten sonra videonuzu falan çekiyorsunuz ya. E, onu oraya ekliyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.